Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf sıvıları ölçme konusunu işleyeceğiz. Öncelikle sıvı nedir? Bundan başlayalım. Sıvı, akışkan ve bulunduğu kabın şeklini alan maddelere biz sıvı diyoruz. Örnek olacak verirsek kolonya. Kolonya akışkan ve bulunduğu kabın şeklini alıyor. Aynı şekilde sirke akışkan ve bulunduğu kabın şeklini alıyor. Zeytinyağı akışkan ve bulunduğu kabın şeklini alıyor. Aynı şekilde en basiti su. Su da bir akışkan ama siz rahat görebilin diye kamerada kırmızı gıda boyasıyla boyadım. Ve süt, süt de bir akışkan, öyle değil mi? Bulunduğu kabın şeklini alıyor. Peki her bulunduğu kabın şeklini alan o zaman bir sıvı mı? Aklıma böyle bir soru geliyor. Mesela pirinç. Pirinci evet ben bir bardağa koydum. Bulunduğu kabın şeklini aldı ama baktığımda pirinç bir akışkan değil ki. Tanecikli bir yapıya sahip. Dolayısıyla sıvı olması için hem akışkan hem de bulunduğu kabın şeklini alması gerekiyor. Evet çocuklar, şimdi peki biz bu sıvıları nasıl ölçeceğiz? Örneğin bir süzgeçle ölçebilir miyiz? Deneyelim. Süzgeç. İçine sıvımızı aktarıyorum. Ay! Aşağıdan aktı değil mi? Ben bununla kesinlikle bir sıvıyı ölçemem. Peki nelerle ölçebilirim? Bizim standart olmayan ölçü birimlerimiz var. Peki neden standart olmayan ölçü birimleri diyoruz bunlara? Çünkü hepimizin evinde evet su bardağı var. Örneğin iki tane farklı su bardağı. Bakalım bunlar aynı miktarda mı sıvı alıyor? Öncelikle şunu dolduruyorum tamamını. Evet. Diyorum ki bakalım iki su bardağı da aynı miktarda mı sıvı alıyor? Şöyle hemen önüme alıyorum. Bakın kaldı. Demek ki diyoruz ki herkesin evinde ve her su bardağı ya da her kahve bardağı eşit miktarda sıvı almadığı için standart olmayan ölçü birimleriyle biz sıvıları ölçebiliriz. Başka standart olmayan sıvı ölçü birimleri nelerdir? Çay bardağı, Türk kahve fincanı olabilir. Ay, biraz uzağa koymuşum. Bir sürahi olabilir, damacana olabilir, kova olabilir. Öyle değil mi? Yani kapalı, içinden sıvı dışarıya taşmayacak şekilde olan bütün kapalı cisimler standart olmayan ölçü birimleriyle ölçmeyi gerçekleştirebiliriz. Evet çocuklar, şimdi birazcık etkinlik yapalım. Şöyle bir sorum var. Sizce bir su bardağı mı daha fazla sıvı alır yoksa bir kahve fincanı mı daha fazla sıvı alır? Şimdi hemen şöyle bir deney yapıyorum. Kahve fincanına su doldurdum ve tam olarak doldu. Şimdi bunu ne yapıyorum?
Su bardağına aktardım. Gördüğünüz üzere kahve fincanını tam olarak dolduran su, su bardağını tam olarak doldurmadı. O halde diyorum ki su bardağı kahve fincanından daha fazla sıvı alır. Şimdi o zaman şunu merak ediyorum. Acaba bir su bardağını ben kaç tane kahve fincanıyla doldurabilirim? Bir tane koymuştum. İkinciyi doldurdum ve bunu da koyuyorum. 2, sanırım üçüncüsü birazcık fazla olacak ama bunun da tahmini olarak yarısını doldurmaya çalışıyorum. 2, 2,5 Türk kahvesi fincanıyla doldu. Evet çocuklar, sıradaki etkinliğimiz bir yemek kaşığı ve bir kepçe. Şimdi sizce hangisi daha fazla sıvı alır? Hemen bir deney yapalım. Öncelikle suyumu şöyle alalım. Bir kaşık, bir yemek kaşığı suyu aldım. Kepçemin içine hop doldurdum. Bu su yemek kaşığımı tam doldurdu ama kepçe dolmadı. O zaman diyorum ki kepçe dolmadıysa demek ki daha büyük değil mi kepçe? Boyutlarına bakın. O zaman kepçe daha fazla sıvı alırken yemek kaşığı daha az sıvı alır. Çocuklar şöyle bir sorum var. Bu kepçe kaç yemek kaşığıyla dolar? Bir tane içine koymuştum. İkinci kaşığımı alıyorum ve kepçenin içine koydum. Bir yemek kaşığı daha alıyorum. Evet, toplam bir kepçe 3 yemek kaşığıyla doldu. Ama dediğim gibi herkesin evinde kepçenin ve yemek kaşığının büyüklüğü farklıdır. Dolayısıyla benim kepçem evet 3 yemek kaşığıyla doldurmuş olabilir ama sizin evinizdeki bir kepçeyle yemek kaşığı daha fazla ya da daha az olabilir. Bunu lütfen unutmayın. Evet çocuklar, sıradaki sorumuz sizce bir su bardağı mı daha fazla sıvı alır yoksa bir çay bardağı mı? Hemen tekrar deneyelim. Öncelikle çay bardağına suyumu döküyorum. Tamamen doldurdum. Daha sonra diyorum ki bakayım tam olarak su bardağını dolduracak mı? Neredeyse yarısına geldi, öyle değil mi? Dolayısıyla diyorum ki çay bardağındaki sıvı tam olarak su bardağını doldurmadı. Dolayısıyla çay bardağı daha az sıvı alırken su bardağı daha fazla sıvı alır. Sıradaki sorumuz şöyle. Sizce kahve fincanı su bardağı ve çay bardağından en fazla sıvı alandan en az sıvı alana doğru sıraladığımızda ne olur? Hadi birlikte bakalım. Şimdi en fazla sıvı alan bakıyorum. En fazla su bardağı sıvı alır. Başa koydum. Daha sonra diyorum ki çay bardağı daha çok sıvı alır. En küçük de kahve fincanı daha az sıvı alır.
Şimdi peki kepçe, çay kaşığı ve yemek kaşığına bakalım. Sizce hangisi daha fazla sıvı alır? Kepçe. Peki daha sonra daha fazla sıvı alan kim? Yemek kaşığı. En az sıvı alan da çay kaşığıdır. Hatta isterseniz küçük bir deney de yapabiliriz. Suyumu yine aldım. Küçük bir çay kaşığıyla sıvı aldım. Sonra bunu yemek kaşığına aktardım. Burada küçük bir gölcük oldu. Sonra buradaki suyu da hop kepçeye aktardım ve daha küçük yer kapladı. Kepçe dolmadı bile. Evet çocuklar, şimdi yeni bir şey daha öğreneceğiz. İki tane aynı boyutta, aynı miktarda sıvı alan şişem var. Bu şişenin içine aynı miktarda sıvı dolduracağım. Burada 100 mililitre kadar dolduruyorum. Bakıyorum, kontrol ediyorum. Birazcık daha. Evet. 100 mililitre kadar koydum. Buraya da aynı şekilde 100 mililitre kadar sıvı koyuyorum. Bakayım, bu biraz az oldu. Evet. Şimdi iki tane şişemi de sıvıyla doldurdum. Ağızlarını sıkıca kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi iki şişeye de aynı sıvıdan koydum. Ancak birini ters çevirdiğimde yükseklikleri değişti. Dikkat edin, geri alıyorum. İkisinin de sıvı miktarı aynı, yükseklikleri aynı. Ancak herhangi bir tanesini ters çevirdiğimde hızlıca sıvının yüksekliği arttı. Sizce bunun sebebi ne olabilir? Yorumlara yazar mısınız? Eğer bir yemek kaşığı 2 adet tatlı kaşığıyla doluyorsa 4 adet yemek kaşığı kaç tatlı kaşığıyla dolar? Hemen bakalım. Şimdi birinci yemek kaşığına 1, 2 tane koydum. Doldu. İkinci yemek kaşığına da 2 tane koyuyorum. Çünkü yemek kaşıkları aynı miktarda, öyle değil mi? Doldu. Evet. Buna da 1, 2 tane koydum.
Son olarak 4. yemek kaşığıma da 2 tane tatlı kaşığıyla suyumu koydum. O zaman kaç kere çay kaşığını kullanmış oldum? 2, 4, 6, 8. Toplam 4 yemek kaşığı için 8 tane tatlı kaşığıyla dolum yaptım. Evet çocuklar, sıradaki sorumuz şöyle. Eğer bir tatlı kaşığı 3 adet çay kaşığıyla doluyorsa 5 adet tatlı kaşığı kaç çay kaşığıyla dolar? Hemen hesaplayalım. 1, 2, 3. Bir tatlı kaşığı 3 çay kaşığıyla doldu. 4, 5, 6. 3 adet daha doldurdum. 7, 8, 9. 3 adet doldurdum. 10, 11, 12, 13, 14. Evet, toplam 15 tane çay kaşığıyla 5 adet tatlı kaşığını doldurduk. Evet çocuklar, sıradaki sorumuz şöyle. Bir su bardağı 2 adet çay bardağıyla doluyorsa 2 su bardağı kaç çay bardağıyla dolar? Hemen bakalım. Şimdi 1, ay, arada döküyorum. <laughs> Minicik ama. 2, bir su bardağına 2 çay bardağı su kullandım. 3, 4, 2, 4 adet çay bardağıyla 2 su bardağını doldurdum. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz şöyle. Bir kase 3 kepçeyle doluyorsa 4 adet kase kaç kepçeyle dolar? Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve evet son dibinde kaldı. 12 tane kepçeyle 4 adet kaseyi tam doldurduk.